SDÜ Genç Mikrofon'dan yeni sezonun ilk bölümünden hepinize merhaba. Bu bölümde arkadaşlarımıza 3 kelimeyle üniversite hayatlarını anlatmalarını istedik. Bakalım SDÜ'lü öğrencilerin cevapları ne olacak? Şimdi mikrofon SDÜ'lü gençlerde. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım, başlayalım.
Üniversite hayatını 3 kelimeyle bize anlatabilir misin?
Okey.
Şimdi sizlere 101 oyununda taş çalma tekniklerini göstereceğim.
Gül, finaller diyebilirim.
Sınav, okey. Arkadaş ortamı.
GSF kantini, voleybol, eğitim fakültesi.
Kan, ter, gözyaşı.
Öz gelişim diyebilirim. Sorumluluk sahibi olmaktan bahsedebilirim. Bir de network sahibi olmak.
Bir sosyal çevreden bahsedebilirim. Hem Isparta'nın avantajları, arkadaşlık, bir de sanırım kariyer başlangıcı olarak adlandırabilirim yani.
Ders, eğlence, arkadaşlık.
Ben şu an iş yeri eğitiminde olduğum için üniversite hayatımı sorumluluk, stres, bir de tecrübe olarak nitelendirebilirim.
Stres, gençlik ortamı, eğlence.
Eğlenceliydi. Sınavlardan dolayı stresi tabii ki de, bir de yol olduğu için yorucu oluyordu.
Eğlenmek, gezmek ve dersler.
Eğlence, arkadaşlık ve deneyim.
Sıkıcı, soğuk, çok soğuk. Tek iyi yanı orası bence.
Arkadaşlık, ders, eğlence.
Eğlence, zorluk, bir de finaller diyeyim ya.
Gezmek, eğlence, bir de sosyalleşmek diyeyim.
Eğlence, hava, eğitim.
Üç kelimeyle üniversite hayatı. Öncelikle üniversite hayatı bence hayatta en yakın arkadaşlarımızı bulabileceğimiz bir yer. Çünkü aynı amaçlara sahip insanlarla beraber sıralara oturuyoruz ve farklı vizyonlar, farklı yerlerden gelen insanların kültürlerini görebiliyoruz. O yüzden üç kelime olmadı ama.
Dur be, bizi bitirdin be.
İlk kelimen arkadaşlık diye anladım.
Aynen. Gelecek. Üçüncüsü de aşk hayatı olabilir.
Eğlence, final, yoğunluk.
Oyunculuk.
Oyunculuk mu okuyorsun?
Hayır, okumuyorum ama hobi olarak okulun tiyatro ekibindeyim. Eğlence diyebilirim ve tatil.
Tatil gibi mi geçiyor üniversite hayatı?
Evet, tatil gibi geçiyor. <laughs>
Süper, çok sevindim.
Parasızlık, arkadaşlık, bir de dersler.
Ders, arkadaşlıklar ve kafein.
Gelişim, sosyallik ve özgürlük diyebilirim.
Değil mi? Üniversiteye gelince bir özgürlük güzel
Malum ister istemez.
Akademik kariyer derim, çalışma derim, bir de gezmek, yeni şeyler öğrenmek.
Açıkçası aktif, yoğun ve yorucu geçiyor.
Acı, kaos, ihanet.
Okey oynamak, stres ve arkadaşlık.
Arkadaşlık, sakinlik, sınav haftası da kaos.
Evet, bugün arkadaşlarımıza 3 kelimeyle üniversite hayatlarını anlatmalarını istedik. Bir sonraki Genç Mikrofon bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Önce ismini öğreneyim mi? <laughs> Çok sohbet ettik.
Deniz.
Ay çok güzel isim. Ben Deniz ismini çok seviyorum. Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Ben de iyiyim. <laughs> Tamam dur.